Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, doların gözü Perşembe'de arkadaşlar. Yatay bir sığ bir piyasada şu an yine gün kapandı. Son derece sıkıntılı bir süreç geçiriyor. Özellikle altın yatırıcıları, dolar yatırımcıları, özellikle yüksekten ve tepeden alanlar için bu durum böyle zor bir 2018'deki sürece benzeyen bir zamana denk geldi. Bu zaman arkadaşlar 2018'deki rahip krizinde de aynı buna benzer bir şey olmuştu. Hatta orada dolar 2 lira kadar düşmüştü. Şimdi az sonra grafikten bakarız. Dolar grafiğine geçtiğimiz zaman daha başka söyleyecek şeylerimiz de olacak. Ons altın 1878 dolarda. Gram altın 461 liraya çakıldı. Gün içinde 450, 457, 458 lira falan gördü. Dolar yerinden kıpırdamıyor. Oturan bir böyle ne bileyim kuzu gibi yerinde oturmuş, oturtmuşlar. Suçlu bir <laughs> çocuk gibi bizlere bakıyor. Euro yine durağan halinde gözükmekte. Bunu kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar Perşembe günü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz toplantısı var. Ve bu faiz toplantısında alınacak karar aslında aşağı yukarı belirlenmiş bir durumda. Pas geçme ihtimali biraz zor gözüküyor. Pas geçerse doların gidişatı mutlaka yukarı olacaktır. Bunu Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası çalışanları da, başkan ve yöneticiler ve çalışan kişiler de bunu bilmektedir. Faiz kararını, kaymağını yurt dışındaki birkaç banker, büyük para yatırımcısı özellikle ateşliyor ve istiyor. Dikkat ederseniz bütün yatırım firmaları, yurt dışındakiler özellikle bunun faiz kararını habire her ay arttırmasını bekliyor. Bunu bir düşünmek lazım. Neden böyle bir faiz kararını arttırmayı bekliyorlar? Özellikle 2 Kasım, 3 Kasım tarihinden itibaren yurt dışından kısıtlı da olsa bir para girmeye başladı. Özellikle söylenildiğine göre İngiltere'deki, Londra'daki birkaç banker, büyük para ağası Türkiye Cumhuriyeti'nin elinin zayıf olduğunu gördü ve para kazanmak için faizi arttırmasını istedi. Faizi arttırmasını teşvik etti diyelim daha doğrusu. <clears throat> Çünkü onların elinde zaten dolar var. Dolardan dolar para kazanacak bir halleri yok. Ne yaptılar? İşte faiz kararını arttırarak dünyanın hiçbir yerinde bu kadar yüksek bir faiz olmadığını biliyoruz. Yani kendi ülkelerinde %1 bile götürdüğün zaman bir tomar para kaç milyar dolar götürürseniz götürün %1'in altında faiz veriyorlar. Para kazanma olanağı kısıtlı. Ama şimdi bu şekilde mesela bizim ülkemizde para soktukları zaman hem doları yüksekten bozma imkanı veriyorlar. Yerleşikler de bunları alıyorlar, topluyorlar.
Sonradan işte borsaya, hisseye girerekten dolar bazında faizle kendi ülkelerinde veya çevre hiçbir ülkede olmayan, hiçbir dünya ülkesinde bu kadar bir faiz yok. Olmayan faizleri dolar bazında hesaplamışlar. %40, %50 bir faiz parası kazanıp çıkıyorlar. Böyle bir durumda faizi tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nda yurt içine doların daha da artmaması için, başka bir yerinde kart kalmadığı için faiz kartını oynamak zorunda. Bunu bir müddet böyle bir oyun şeklinde götürmek zorunda arkadaşlar. Yani bu işin faizin ekmeğini tabii yurt içindeki faize yatırım yapan, faize koyan insanlar da belki yiyor ama daha çok yurt dışındaki özellikle bu para ağları, bankerler faizinden çok büyük ekmek yiyorlar. Yani şu an bu işten kazanan daha çok yurt dışındaki bu köpek balığı dediğimiz bu büyük bankerler. Para dünya üzerine döner arkadaşlar. Kimse kimsenin ülkesine gidip de şunu yapın, bunu yapın, faizleri artırın diye habire çalışıp çabalamaz. Bu yani bilgiler ışığı altında yarınki Merkez Bankası toplantısında faiz kararının artmaması gibi bir durum çok anormal bir sürpriz olur. Çünkü yurt dışından hani biz para sokarız içeri, parayı getiririz içeri ama faizlerin artması lazım diyor. Faizler artmasın demek da biz daha çok para kazanmak istiyoruz demektir. Yani bu şey bu kadar açık. Kendi ülkelerinde %1, %1'in altında bir faiz var. Ama senin başka, başka bir ülke coğrafyada bu yüzde işte yarın bir gün 15, 16, 17, 18 lira belki de daha artacak bir faiz ortamından para kazanıyorsunuz. Ve faiz ne kadar çok olursa oradan faizden o kadar çok para kazanacaksınızdır. Hem dolarlarını getirip değerli bir şekilde bozuyorlar. O Türk lirasıyla da gidip bankacılık hisselerinden daha çok para alıp dolar bazında hem dolardan hem de faizlerden hem de borsadan hem de belki de faize para koyarak bu parayı elde ediyorlar. Merkez Bankamızın başka yapabileceği bir şey şu an için yok. Durağan piyasada bu aşağıda 7.50, üstte 8 seviyesi. Burayı kapattım iki tarafı. Şu iki arada bu dolar uzun bir müddet bu şekilde yayılım gösterebilir diye düşünüyorum. Yani uzun bir müddet buralarda böyle gide gele gide gele gide gele gidecektir. Ta ki dolarizasyonu kırmak isteyene kadar, çalışana kadar. Hedef bu. 7.50'nin altına belki yarın bir miktar sarkabilir ama daha da fazla 7.40 falan filan ben düşünmüyorum. 7.40'a gelse bile bir saat durur. Çünkü orada doları toplayacak olan birçok insan var, yerleşik var. Düştükçe alıyor, düştükçe alıyor, düştükçe alıyor millet. Dolayısıyla bu 7 ile 8.04 arasında böyle gelip giden bir dolar kuru göreceğiz. Birkaç ay öyle gözüküyor. İnsanları bıktırana kadar bu dolar artık buradan çıkmaz, yukarı çıkmaz. Ben buradan çıkayım bari mevduata koyayım, 3-5 kuruş para kazanıyorum dedirtene kadar bu yabancı bankerlerin, bu büyük para ağlarının isteklerine boyun eğecek. Yani faizin arttırılması da çok çok iyi bir şey değil ki. Ülkemize yararı da olacak bir şey değil ki diye düşünüyorum. Yani 7.50 ile 8 arası gidip gelecektir dolar diye düşünmekteyim. Böyle bir üçgen kurulmuş vaziyette şu anda. Bu üçgenler genellikle 5. çarpışta kenarlara sağa sola 5. çarpışta üçgenden çıkarlar belli bir yöne doğru. Saydığımız zaman burası 1, burası 2, burası 3. Şu an 4. çarpışı yapmış. Bunun bir 5. çarpışı yapması lazım. 5. bir çarpma yapması lazım ki bir yerden çıkabilsin. O üçgenden muhtemelen bu azıcık aşağı sarksa bile, yani 7.50'nin 7.50'ye gelip dokunsa, yarın bir gün sarksa bile, 7.50'ye bir miktar yaklaşsa bile tekrar toparlayıp buradan yukarı vurup tekrar 7.70, 7.60, 7.70 gibi bu üçgeni buradan kıracaktır diyeceğim. Ancak şu iki aralıkta gezinip duracaktır. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Bunun için yapacak pek bir şey yok. Yani dolar yorumcuları birazcık <sighs> üzgünüm, yani ben de dinliyorum. Ancak hani zamanında, yani halen de söyleniyor gerçi, 9 lira, 10 lira, 12 lira, 15 lira olacak diyerekten biraz fazlacana insanları gaza getirdiler diyebilirim. Dolayısıyla insanlar 8.50'lerden falan dolar aldı. Ve çok, hatta birkaç milyar dolar olduğu söyleniyor bu 8.50'den dolar alanların ve bir zarar teşkil etmiş oldu. Yani keşke bu kadar fazla söylemeseler, piyasayı bu kadar hareketlendirmeseler diye düşünüyorum. Onun için afaki rakamlar vermek çok fazla bana doğru gelmiyor. Yanlış yerlere insanları sürükleyebilir. Dolar uçacak, kaçacak, 15-20 lira olacak. Yani size müşteri gönderir, abone de gönderir ama sonuçta doğru olacak şeyler değil. O zaman yanlış işler olur. Bakın şu 2018 krizindeki hadise, aynı benzer hadiseyi şurada yaşıyoruz. 2018'de bu Rahip Brunson krizinde bir anda doların bu, hatta ben hatırlıyorum, ben de bir miktar almıştım. Bir miktar almıştım, daha da çıkar, daha da gider diyerekten. Çünkü öyle bir pompalama o zamanda da vardı. Bundan 2 yıl önce, yani o zamanlar işte 7.20'lere falan neredeyse vurduğu anda insanlar 7.20'lerden dolar aldı. Hemen 2-3 gün içerisinde dolar 7.20'lerden çok ani bir inişle 5 lira 14 kuruşlara kadar geldi. Yani 2 lira birden dolar kaybetti. Buradan dolar alanlar çok büyük zararlar ettiler. Ben bir parça almıştım. Sonra tekrar bunun 7.20'ye gelip katlaması etmesi bakın ne kadar zaman aldı. Umarım öyle bir davaya benzemez. Çünkü yazık, çok fazla dolara kendini korumak için küçük yatırımcı dolar aldı. Yurt dışındaki bankerler bunu sattı. Emin olabilirsiniz. 8. ayın 13'ünden Şuralarda falan tekrar buralara gelmiş. 10. ayın 8'ine 2 ay sonra, 2,5 ay sonra ancak eski seviyesine gelebilmiş. 2-2,5 ay sonra. Pardon, ta 2020'de gelmiş. Özür diliyorum. Burası 2018. 2018 tekrardan aynı seviyeye gelmesi ta 2 yıl sonra olmuş. Yani 2 yıl insanlar o paranın zararından kurtulmak için zaten beklemişler. Bu tabii ki büyük bir kayıp. Bu paralarını mevduata koyabilselerdi belki oradan para kazanacaklardı. Onun için büyük vebali var. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Başka da tarihte, yakın bir tarihte, geçmiş yıllarda böyle bir hareket yok. Biraz ona benzemesi kadersizlik gibi oldu. Rahip Brunson krizindeki bu dava, 2018'deki dava hemen 2 kuruş buradan 2 lira azalması ve insanların büyük zarar etmesi ve bu zararlarını kapatmak için 2 sene beklemeleri hadisesi var. Bir de bugün yaşadığımız bu işte hadise var. Bu Bakan Bey'in bir anda istifasıyla oluşan durumda da benzer bir durum, benzer bir olgu karşımıza çıkıyor. Umarım bunun tekrar bu taraflara gelmesi 2 seneyi umarım bulmaz. Yani diyebilecek fazlaca bir şey yok. Gerçi bu dönem o zamanki döneme göre daha kırılgan. Evet, ekonomi, yani dolar hani piyasaya dolar boşaltacak, Merkez Bankası'nda rezerv kalmadı. Eksi 48 milyar dolardan bahsediyor. O zaman dolarlar da vardı. Piyasaya habire 2 sene boyunca müdahale edildi ve zaten onun için eksi rezervlere düşüldü. Ama şimdi o işte bitince ve yurt dışındaki büyük bankerler, büyük köpek balıkları hükümetin bu elinin zayıf olduğunu görünce buradan para kazanabilmek için habire faiz, biz para getiririz, para sokarız ama faizleri arttırmanız lazım diyerek para kazanma hırsıyla bu sefer de faiz işine sarılmaya başladı. Yani bu 7.50 ile 8.04 arasında gelip gitmelerinin bu sefer de 1-2 yıl sürebilir mi acaba diye de beni de düşündürüyor. Daha önce çünkü öyle olmuştu. Bu sefer faiz de bunu tutmaya çalışacaklar bu seviyelerde. Yani tekrar bu 8.50 seviyelerine gelmesi bir anda olmayabilir. Yani orada 2 seneye yayılmış ama burada bir seneye mi yayılır? 6 yıla, 6 aya mı yayılır? 6 aya bile yayılsa zarardır yani. Yazık, günah yani. Onun için piyasa işte 8 lira olacak, 10 lira olacak, 12 lira olacak dememek lazım geldiğini ben açıkçası düşünüyorum. Bu üçgeni tekrar yukarıdan kırabilir bir süre sonra. Ama bu 8'in üstleri artık psikolojinin deli gibi bir sınırı.
Artık her ay bence bana göre faiz arttırmaları gerekecek. Nasıl ki bu 2 sene boyunca her ay döviz piyasaya sürüp doları belli bir dengede tutup 2 sene sonra o seviyelere getirdilerse bu sefer de bunun aracı döviz sürmek değil, faiz ileri sürmektir. O zaman da faiz bolluğu ve faiz enflasyonu yaşanabilir mi diye düşünüyorum. Hadi Aralık'ta verdin, Ocak'ta ne yapacaksın? Ocak'ta verdin, Şubat'ta ne yapacaksın? Faiz indirdiğin zaman, bir anda indirdiğin zaman veyahut da yabancı oradan çıkacaktır. Yerleşikler de yine döviz almaya devam edecektir. Bunun gidişatı yine yukarı olacaktır. Yine baskılanan ve belli bir yerde tutulmaya çalışılan, sadece bu amaçla hareket edilen bir zaman diliminden bahsediyoruz. Dolarla ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Yani dolardaki bu faiz işini köstekleyen yabancı bankerlerdir. Faiz arttırmasını onun için çok fazla istemekteler arkadaşlar. Euro'ya geldiğimiz zaman Euro tatlı su kuşumuz. Tatlı su kuşumuz çok tatlı. Yani bu aralarda, derelerde, bu paralel kanalında güzelce gidiyor. Ben rahatsız etmeyin diyor. Ben burada yüzmekten dolayı diyor son derece mutluyum diyor. Ve bu yataylıkta bu şekilde gidiyor. Ne düşüyor ne çıkıyor. İndikatörler de buna göre sapıtmış bir vaziyette. Yani o da ne yapacağını bilmiyor. Mesela şurada çok büyük bir düşüş göstermesi lazım. Biraz düşüş göstermiş yani. Nazik nazik düşmüş. Genel trend yataydır. Yani Euro ile ilgili konuşacak fazlaca da bir şey yok. Bu ara Avrupa'da bayağı para basılıyor. Dünyada yine para basılıyor. Dünyada çok fazla para basılması kısıtlı olan madenlerin değerini arttırır. Altınla ilgili onu söyleyebilirim. Altınla ilgili arkadaşlar ons altına geçtiğimiz zaman tek grafikten yürüyorum bugün. Yani altında bu ara biraz bahtsız. Trump denen arkadaş, Trump denen Amerika Birleşik Devletleri eski başkanı diyelim artık çünkü yeni koltuğunu devretmiyor. Beklediğimiz işi yaptı arkadaşlar. Mızıkçılık etti. Senato'dan her iki tarafın millet ve şeyleri grupları anlaştığı halde bu 908 milyar dolarlık arkadaşlar şeyi imzalamıyor. İmzalamıyor ya. İmzalamadığı için zaten ben diğer yayında söylemiştim. Biz hani bu 1900 dolarlara falan çıktı neredeyse. Ama imzayı göreceği için çıktı. Yani akşam imzaya sundular. Trump mızıkçı çocuk gibi dedi ki hayır dedi ya ben imzalamam. Niye? Benim sıkıntım var. Benim koltuk derdim var şimdi. Bütün gözlerim üstünde olmasını istiyorum. Son ben kendi gücümü göstermek istiyorum gibi böyle bir haller içerisinde. Allah sonunu hak getire yani. Bu teşvik imzalanmadığı için de bu altın buna tepki gösterdi. Altının tepki göstermesinin geriye düşmesinin ki şu anlarda 1800 işte kaçlarda? 1877'lerde falan gene iyi. 1862 falan üstünde, 1850'nin üstünde gene iyi. Tek buralarda kalsın yani.
Bu İngiltere'deki aşı mutasyonunun şeyin etkisinin biraz azaltılması, uçuşlar tekrar serbest bırakıldı. Fransa'dan, Almanya'dan, Hollanda'dan tekrar İngiltere'ye uçuşların serbest bırakılması ve Pfizer firmasının da herkes bir para derdinde arkadaş. Buna emin olabilirsiniz yani. Herkes bir para derdinde. Bak ne diyorum? Dünya para üzerine kurulu. Benim şu videoyu çekmemin ana sebebi değilse bile yan sebeplerinden bir tanesi de paradır mesela. Yani bunu bütün YouTuber'lar bu şekilde yapıyor. Yani izlediğiniz büyük rakamlı aboneli YouTuber'lardan en küçüğüne kadar. Buradan YouTube'dan 3-5 kuruşta bir şey olursa bir acaba para gelir mi diye. Bunları kabul edelim. Dünya para üzerine kuruldur. Pfizer de öyle böyle işte mutasyon çıktı diyor öbür taraftan İngiltere. Ya o diyor bizim aşı ona da şey yapar diyor, işe yarar diyor. O diyor ki ya ayılan bayılan var diyor. Ya diyor o sorun değil diyor ya ayılır bayılır diyor, ne olacak diyor. Çünkü buradan trilyonlarca dolar, belki milyarlarca dolar para kazanacaklar yani. Bakın arkadaşlar, dünyada en çok para kazanan piyasa ilaç piyasasıdır. İlaç firmalarıdır. Yani dünyayı savaşa götürecek, getirecek kadar ilaç çok çok önemli. İlaç firmaları çok çok önemlidir. Çok zenginleşmişlerdir. Kanserin ilacının tedavisinin bulunduğu söylenir. Yıllar ve yılı niye çıkarmadığında onu da açıklarlar. Yani sen bunca sene kanser ilacını nasıl bulamazsın yani? Çünkü kanserin ilaçları, tedavi edici ilaçları, radyasyon, terapi, işte o röntgenler, şunlar bunlar ne veriyorlar kanser hastalara ya? O ilaçlar çok pahalı ve çok para kazandırıyor bunu yapan şirketlere, firmalara. Sen bu kanserin ilacını verdiğin zaman o kanser orada bitecek. O bütün o radyoterapi yok şu yok kanser ilaçlarının hepsi kanser tedavisi rafa kalkacak. Grip gibi bir şey olacak. Alacağın ilacı geçecek. Bunu ister mi bir tıp? Yani bu tıbba çok fazla, ya bu ilaç firmalarına, ilaç şirketlerine çok da fazla güvenmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Bunlardan dolayı ve Trump'ın da mızmızlık ettiğinden dolayı, bunu bir türlü imzasına geçmediğinden dolayı ve bu ara bir Bitcoin çılgınlığı yaşandığından dolayı, bu arada aşağıda Bitcoin, BİTLO ile ilgili benim de bir referans linkim var. Herkes koyuyor. Bunu 500 bin, 1 milyonluk YouTube kanalları da koyuyor. Ben de koyayım bakalım. Belki benimkinden de bir giderler, bir referans olur da bir 3-5 kuruş oradan bir para gelir diye. Ayıp değil yani. Herkes koyuyorsa ben de koymak isterim tabii ki. Niye koymayayım? Bütün tabii şeyi insanın kendisine ait. Arkadaşlar bu sebeplerden ötürü de işte altın belli bir seviyelerde buralarda kaldı. Trump ne zaman imzayı atarsa artık bana göre ocağa kaldı. Bu dediğim gibi bu kanaldan çıktığı için bana göre 1930'lu seviyeler ilk gideceği yerdir. Gram altın için baktığınızda ise gram altın tabii ki bir taraf onstan bir taraf dolardan beslendiği için o da yatay piyasasında zıp zıp hareketlerine devam ediyor. Bu zıp zıp ne zaman biterse ben size söylerim arkadaşlar. Bu zıp zıp hiçbir şöyle bir görüntü var mı ya?
Sanki tren böyle hareket ediyor da Erzurum Kars böyle şeyine hattına doğru yönelmiş bir pozisyonda. Vagon vagon gidiyor. Böyle bir şey yok yani. İner çıkar gelir gider bir hareket olur yani. Böyle bir şey yok. Herhalde Trump'ı bekliyor o da diye. Ons altını bekliyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Onunla da öyle. Gram gümüşle ilgili enteresan bir onsla ilgili bir şey demiştim. Ters omuz baş ters tobu hareketini görmüştüm. Ve buradan çıktığı zaman gideceği yeri de size söylemeye çalışmıştım. Ta 30 binlere falan gidebilir demiştim. Yine bir çıkış trendinde olduğu gözüküyor. Bu ne zaman bu mavi bölgelere geldiğinde bir alım fırsatı olacaktır. Bu yükseliş trendi kırılmadı, devam ediyor. Hatta bugün bir miktarda çıkıştaydı. 25 binlerde falan. Bu yukarı doğru trendini devam ettiriyor. Bunda bir sıkıntı gözükmemekte. Yakın bir zamanda bu trendi de aşıp tekrar bu gittiği yeri 27 binleri falan görebilir. Ortalamalar nasıl diyeyim? 9 günlük ortalama biraz 20 günlük ortalamayı falan kesmiş ama 50 ve 100 günlük ortalamaya daha ulaşamamış şeklinde 4 saatlikte böyle gözüküyor. Yukarı doğru çıkış trendi şöyle gördüğünüz gibi devam ediyor. Bunda bir problem olduğu gözükmemekte. Buna keza da tabii ki gramın gümüşü de gram gümüş gümüş onsla beraber hareket ettiğinden dolayı o da yataya neredeyse bağlamış bir pozisyonda kaderini bekliyor. Ortalamalar biraz aşağı kendisini çekmiş ama şu kırmızıyla gösterdiğimiz 50 günlük ortalamanın altına inmemesi gerekiyor. Üstünde tutunmaya çalışıyor. 50 günlük ortalamasını üstünde tutunmaya çalışıyor. Bu da güzel bir şey. Yakında bunun da yukarı çıkabileceğini tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, doların gözü Perşembe'de ama dolarla ilgili öngörülerim belli. 150 baz puan bir faiz olabilir. 200 baz puan bir faiz olabilir. Bu da onu kısa bir süre içerisinde, yani kısa bir müddet 7.60'ların altına falan geriletebilir. Ama ben 7.50'nin altına artık falan 7.40'ları falan ben artık görmüyorum. Yani öyle bir şey yok. 7.40'a geldiği anda yine insanlar alır, yine 7.50 falan çıkar. Burada sıkıntı olan şey bu kanalda ne kadar uzun tutacakları bunu. 2018 size şeyini, krizini anlatmıştım, Rahip Brunson'ı. Şu aradaki yani 7.50 ile 8 arasındaki bu kanalda ne kadar çok yüzdürecekleridir. Bakalım bu başarılabilecek mi faiz kartıyla? Çünkü başka bir kart yok. İleride bir de reform yapılırsa onunla biraz tutmaya çalışır. Bu süre uzadıkça çünkü kayıplar artacaktır. Kardan kayıplar artacaktır. Çünkü buraya koyduğu parayla belki mevduat, belki faiz, belki başka bir şey yapabilecekti. Oradan aylar boyunca bir kazancı olabilecekti. Ondan dolayı bu 8.50'li arkadaşları biraz, ben de içindeyim gerçi ama ben bir miktarını çıkmıştım. Yani bu aralarda zararın belli bir yerinde kestim. Çünkü ben daha düşükten almıştım. Bir miktarı duruyor. Rahip Brunson krizini bana anımsatıyor.
Bu doların sanırım Türkiye'deki kaderi, yani bu devalüe olmak, işte aşırı bir doların yükselmesi, yani Türkiye'nin ekonomisinin bitmesi anlamına gelecek. 10, 11, 12 bunu kimse izin vermez. Yabancı bankerler hiç izin vermez. Çünkü yabancı bankerler büyük para ağları, o köpek balıkları, o baronlar bu faizi yemek, faizin parasını yemek isteyeceklerdir. %1 ile %18 arasındaki farkı size izah etmeye çalıştım şeyin başında. Evet arkadaşlar, videonun başında. Bu videomuz da bu kadardı. Videolarımıza desteklerinizden ötürü teşekkür ederim. Buradan kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini açabilirsiniz. Katıl butonumuz yoktur. Her şey parasız ve bedavadır. Sohbetimiz, muhabbetimiz, çayınız da yanınızdaysa bunu inşallah güzel bir şekilde dinlersiniz. Yorumlarınızı da video altına beklerim. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.